Evet. Enerji ve hareket üç. Örnek on yedideyiz. Sürtünmeli yatay düzlemde hareket eden iki kilogram iki kilo, kilogram kütleli cisim K noktasından altı metre bölü saniye, L noktasından da dört metre bölü saniye hızla geçiyor. Buna göre K L arasında ısıya dönüşen enerjiyi ve cisimle yatay düzlem arasındaki sürtünme katsayısını hesaplayalım. Şöyle yine E ilk eşittir E son tabii ki de ve bir bölü iki M V kare M V K, M V K kare daha doğrusu eşittir V kare W kare artı bir bölü iki M V L kare. Buradan hemen alta geçiyoruz. bir bölü iki çarpı iki çarpı parantez içinde altı kare eşittir V e, şey K, evet. V K diyoruz. Artı bir bölü iki çarpı iki parantez içinde de dört kare. Buradan bize V'yi V K'yı daha doğrusu eşittir yirmi joule olarak karşımıza çıkartacaktır. Burada da V K eşittir F K eşittir pardon F K F K X evet eşittir K M G'yi K M G çarpı X'i alıyoruz ve yirmi eşittir K çarpı iki çarpı on çarpı iki ise K eşittir sıfır virgül beştir. <clears throat> Evet. Şekildeki K L M yolunun K noktasından ilk hızsız harekete başlayan X cismi M noktasında duruyor. Yolun K L bölümü sürtünmesiz, L M bölümü sürtünmeli ve sürtünme kuvveti sabittir. L M eşittir iki H olduğuna göre cisimle L M yolu arasındaki sürtünme katsayısı kaçtır diyor bize. Örnek on sekiz. Burada cismin mekanik enerjisi L M aralığında ısıya dönüşmüştür. Bundan dolayı olarak burası M sıfırdan pardon E sıfırdan E sıfır eşittir. Burada V W S odaklanır. M G H eşittir K M G burada da L M, burada yine M G H eşittir yine K M G burada da iki H'tır. Burada da K bize bir bölü iki olarak bulunur. Hemen örnek on sekize, pardon, e, örnek on dokuza geçiyoruz. Örnek on dokuzda bir cisim şekildeki eğik düzlemin alt ucundan on metre bölü saniye hızla fırlatılıyor. Cisimle eğik düzlem arasındaki sürtünme katsayısı bir bölü üç olduğuna göre cisim yerden kaç metre yükseğe çıkabilir diyor bize. Burada cismin başlangıçtaki enerjisinin bir kısmı potansiyel enerjiye ve bir kısmı da ısı enerjisine dönüşmüştür. E eşittir X ondur. Yine buradaki olayda. Burada e, bir bölü iki M V kare e, eşittir M G H artı K M G e, çarpı kosinüs elli üç. Evet. Kosinüs elli üç e, bölü beş H bölü dört olarak alacağız burayı da. E, burada M'ler birbirini hepsini hemen götürüyor. Devamında ise bir bölü iki çarpı parantez içinde on kare eşittir on çarpı h artı bir bölü üç çarpı on çarpı sıfır virgül altı beş bölü beş h bölü dört olarak. Ee, devamında ise elli eşittir on iki çarpı beş h'dır burası. H eşittir bize dört metre olarak bulunacaktır. Hemen altındaki örnek yirmiye geçiyoruz. Kütlesi M, P nokta, P noktasındaki kinetik enerjisi E olan bir cisim yalnız M N bölümü sürtünmeli olan yolun T noktasına kadar çıkıp geri döner, çıkıp geri dönerek M noktasında duruyor. Buna göre E değeri kaç M G H'tır diye bize sormuş. Cisim P'den T'ye gittiğinde enerji bağıntısı e, M N aralığında sürtünme kuvvetine karşı yapılan işi W olarak alalım biz. Burada M G H'ı biraz evet M G H artı enerji eşittir W artı iki M G H olarak alalım. T M noktaları arasındaki enerji, enerji bağıntısını şöyle yazalım. M G H eşittir W'dür. V'dir. V değeri ilk bağıntıda yerine yazılırsa şöyle yapmamız gerekir buraya. M G H artı E eşittir iki M G artı iki M G ise ya iki M G artı iki M G ise E eşittir üç M G H olarak bulunacaktır. Örnek hemen yanındaki soru. Örnek yirmi bire bakalım. Kütlesi bir kilogram olan bir cisim düşey kesiti şekilde, şekildeki gibi olan K L M yolunun K noktasından ilk hızsız harekete başlıyor. Bu cisim L noktasından iki metre bölü saniye hızla geçip M noktasında duruyor. Yolun K L ve L M kesimlerinin uzunlukları birbirine eşit ve bir M'dir. K L ve M, K L ve L M kesimlerinde cisme etki eden sürtünme kuvvetleri sırasıyla F bir, F iki olduğuna göre F birin F iki oranı e, kaçtır demiş. Evet, güzel bir soru. K L aralığın K L aralığı için şöyle bir şey yapalım biz. E eşittir W yine e, artı E K olarak alacağız buraya. Evet. Şu alttaki E P. Evet. Burayı da M G H eşittir F çarpı K L olarak şöyle yapacağız. F çarpı K L artı bir bölü iki M V karedir. Daha sonra bir çarpı on çarpı sıfır virgül altı eşittir F, e, F çarpı bir artı bir bölü iki yine çarpı bir ve e, parantez içinde iki karedir. L M aralığı içinde ve burada e, şeydir burada. Evet. E, L M aralığı içinse E K bölü E S, E K bölü eşittir E V S olarak, yani bir bölü iki M V kare M V kare eşittir F iki. Burada L M'yi alıyoruz. Bu da şudur. bir bölü iki çarpı bir yine çarpı parantez içinde iki kare eşittir F iki F iki çarpı bir olarak bize çıkar. Burada F bir eşittir dört Newton olarak bulduk. F iki işi F iki ise iki Newton olarak bulduk. Burada buna göre F ikinin, değil mi? Evet, F birin F iki oranı ise dört bölü ikiden iki olarak bulunacaktır.